Selamünaleyküm arkadaşlar, Kuruluş Osman yüz yirmi birinci bölümde bizleri neler bekliyor? Komutan Nayman teke tek cenkte ölecek mi? Aktemur Bey'in Kargı Obası'nın başına geçmesindeki amacı ne? Öncelikle belirtelim ki, Komutan Nayman karakteri diziye önemli bir ivme kazandırdı ve seyircinin beğenisini kazandı. Bu sebeple dizide Nayman'ın olay örgüsü genişletiliyor. Gerek Cengiz Han'ın mührü meselesi ve gerekse de Nayman'ın kardeşi Talay'ın diziye katılma ihtimali göz önüne alındığında, Nayman ile Osman Gazi arasındaki teke tek vuruşmadan Nayman'ın sağ çıkacağını düşünüyorum. Ayrıca daha önce de vurguladığımız gibi Komutan Nayman'ın İslamiyet'i seçmesi ve Müslüman olması da dizide işlenebilir. Aktemur konusuna gelirsek, dizide aksi gösterilse de kendisinin Kargı Obası'nın başına bey olarak geçmesinin daha önceden kurgulanmış bir olay olduğu fikrindeyim. Zaten Aktemur Bey'in nikahını Osman Bey istemişti ve kanaatimce bu da Osman Bey'in Aktemur'u Kargı Obası'nın başına geçirme düşüncesinde olduğunun bize gösterilen gizli bir şifresi. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın yeni bölümleri ile ilgili ayrıntılı analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analizlerde buluşmak üzere, hoşça kalın.